Hoş geldiniz. Portalda kullanıcı ekranınıza girdiğinizde çıkan karşınızdaki ana sayfada başvuru listesi butonuna tıkladığınızda yapmış olduğunuz bütün başvurulara ait listeyi bu alanda görebileceksiniz. Üzerinde çalışmayı gerçekleştirecek olduğunuz programın yanında bulunan görüntüle butonuna tıkladığınızda başvurunuzla ilgili detayların bulunduğu sayfaya geleceksiniz. Bu sayfada bilgisayar programcılığı örneğini görüyorsunuz. Bu programın altında süreç üzerindeki akışımızın tamamı listelenmiş durumda ve şu anda da öz değerlendirme raporu aşamasında olduğumuzu görebilirsiniz. Bunun aşağısına geldiğinizde artık öz değerlendirme raporunu hazırlayabilecek olduğunuz yükleme alanı karşınıza çıkıyor. Bu alanı tıkladığınızda PDF formatında öz değerlendirme raporunu yükleyebileceğiniz ekran karşınıza çıkmış olacak. Tıkladığınızda karşınıza çıkan ekran üzerinden öz değerlendirme raporunuzu seçip PDF formatında seçtiğinizde sisteme gönderebilme imkanınız olacaktır. Kısa sürede yüklenecektir. Dosyanızın boyutuna göre öz değerlendirme raporunu yükleme hızınız değişiklik gösterebilir. Bu noktada şu konuda uyarmam gerekiyor. Öz değerlendirme raporlarınızı PDF formatına çevirirken küçültülmüş formatta ya da Mac için tanımlanmış olan yayınlanma ayarında tanımlayabilirseniz dosyanın boyutu daha uygun hale gelecek ve yükleme hızınız artacaktır. Bunun hemen altında her bir ölçüt ile ilgili kanıtları yükleyebilecek olduğunuz alan yer almaktadır. Bu alanda 9 ölçütümüze ait ana ölçüt başlıklarını görebiliyorsunuz. Hemen altında da ek 1 ve ek 2 için kanıtlarınızı yükleyebileceğiniz ekstra 2 tane pencereyi görebilirsiniz. Bu ölçütlerin alt ölçütlerini görüntüleyebilmek için tıkladığınızda karşınıza bu şekilde ölçütlerle ilgili alt ölçütlerin kanıtlarını yükleyebileceğiniz alanlar geliyor. Buradaki renklerin bir anlamı var. Göreceğiniz üzere mavi dolgu renkli pencerelerde henüz kanıt yüklenmediğini görebiliyorsunuz. Yeşillerde ise kanıt yüklendiğini görebilirsiniz. Bu sayede öz değerlendirme raporunuzu tamamlamadan önce kanıtların tamamını yükleyip yüklemediğinizde kontrol edebilme imkanınız olacak. Kanıt yüklemek de aynı şekilde öz değerlendirme raporunda olduğu gibi PDF formatında gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında PNG gibi formatlarda da yükleme yapma durumunda PDF formatına çevirerek onları bu alana yükleyerek listeleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde buradan kanıt yükleyiniz butonuna tıkladığınızda yükleme penceresi karşınıza gelecektir. Buradaki işleminizi tamamladıktan sonra kapatarak pencerenizi tüm kanıtları bu şekilde tek tek ilgili alana yükleyebileceksiniz.